Coin Haber kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kripto para sektöründe hareketli günler yaşanmaya devam ediyor. A B D enflasyon verisi öncesi tekrardan değer kaybına uğrayan lider kripto para birimi Bitcoin yarın itibariyle toparlanmaya başlayacağı tahmin edilmekte. Galaxy Digital'in C E O'su ve milyarder bir yatırımcı olan Mike Novogratz Bitcoin'in fiyatı hakkında Bloomberg ile yeni bir röportaj gerçekleştirdi. Bitcoin'in yıl sonuna kadar yirmi bin ila otuz bin dolar aralığında akümüle olmasını bekleyen Novogratz yeni bir çöküş ya da büyük bir boğa sezonu beklemediğini dile getirmekte. Son yaşanan yükselişler hakkında da konuşan Novogratz Bitcoin'in otuz bin dolar seviyelerine kadar yükseliş yaşayacağının kesin olmadığını söylüyor. Galaxy Digital'in C E O'su Bloomberg ile gerçekleştirdiği röportajda şu sözlere yer verdi: Bitcoin bu yükseliş döneminde otuz bin doları geçecek mi göreceğiz, ben şüpheliyim. Sanırım bir süreliğine yirmi bin ila yirmi iki bin dolar veya yirmi bin ila otuz bin dolar aralığında hareket edeceğiz. Bu aralıkta kalabilirsek açıkçası çok mutlu olurum. Bitcoin'in halen Amerikan Merkez Bankası'nın hamlelerine bağlı olarak hareket ettiğini iddia eden Novogratz yarın itibariyle sert hareketlerin gelebileceğini söylüyor. Bitcoin hareketleri halen Fed'e çok bağlı ve gerçekten karmaşık bir senaryonun içerisindeyiz. Çarşamba günü çok önemli. Korkunç bir baskıyla birlikte başka bir satış dalgası veya sahte bir yükseliş göreceğiz. Muhtemelen yarın riskli varlıklarda satışlar göreceksiniz ama bence BlackRock hamlesi ise Bitcoin için inanılmaz bir öneme sahip. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Güncel kripto para haberlerini takip etmek için kanala abone olabilirsiniz.